Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay taç kaplama yöntemini göstereceğim. Şu şekilde ince ve kalın olmak üzere iki çeşit taç var elimde. Ben şu an kalın olanı kullanmak istiyorum. Siz ince olanları da tercih edebilirsiniz ve istediğiniz iple kaplayabilirsiniz bu taçları. Hem daha yumuşak ve daha hoş bir görüntü elde etmiş olursunuz. Öncelikle şöyle bir kurdele var elimde. Ondan şöyle minik iki tane parça kestim. Bunu bu uç kısımlarına yapıştıracağım. Ama siz kullanacağınız iple de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle tek tarafına şöyle bir yapıştırmamızı yapalım. Şöyle silikonla biraz da arka tarafına yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştırdık. Diğer tarafında da yapacağız ama öncelikle ipimizle nasıl kaplayacağız onu size göstereyim. Şimdi kaplamamız için ben kadife ip kullanacağım. Şöyle bu kadife ipimizden biraz tacımıza yetecek kadar tahmini şöyle bu tarafa doğru ayırıyoruz. Bu tarafa ipimi ayırdım. Bu taraf yumaktan gelen ipimiz. Çünkü iki taraftan da ip kullanmış olacağız. İlmek atar gibi şöyle ikiye katlıyoruz. İki parmağımızı geçirdik. Şöyle bir üçgen oluşturuyoruz. İlmek atma videomda var zaten, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bu elimizdeki tacı bir şiş olarak düşünürsek ilmek atar gibi hemen buradan şöyle alıyoruz ipimizi. Şu baş parmağımızdaki ipten geçirip orada oluşan halkadan, sonra işaret parmağımızdan gelen ipten alıp ilmek baş parmağımızdaki halkadan geçiriyoruz. İlk başta iki tane burada ilmek oluşmuş oldu.
Sonrasında tek tek olacak. Devam ediyoruz. Bu baş parmağımızdaki ipin kendimizden tarafta olandan, burada oluşan halkadan tacımızı geçirdik. Sonra bu işaret parmağımızdakinden aldık, altından doladık. Burada oluşan halkadan şöyle geçiriyorum. Yani bu tacımızın üzerine ilmek atmış oluyoruz. Şöyle. Sonra işaret parmağımızdakine doladık. Onu da baş parmağımızın oradan geçirdik. Sonra sıkılaştırıyoruz şöyle iplerin ikisini birden çekip sıkılaştırmış oluyoruz. Buraya ilmek atmış olduk yani. Şiş kullanmadan, tığ kullanmadan sadece taç ve iple bu şekilde tacımızın üzerini kaplamış oluyoruz. Özellikle kadife ip kullandım ben. Daha böyle pofidik, yumuşak dursun diye. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle iki ipimizi de alıyoruz. Baş parmağımızdan geçirdik. İşaret parmağımızdaki ipi aldık. Şöyle üzerine atmış olduk. Yani buradaki halkadan geçirmiş oluyoruz. Şöyle ipimizi çektiğimizde sıkışmış olacak orada. Şöyle baş parmağımızdan gelen ipi bu şekilde çektiğimizde zaten istediğimiz şekil oluşmuş oluyor. Böyle ilerledikçe kaydırıyoruz ipimizi. Buradan bir tanesini aldık. Diğer ipimizi de aldıktan sonra içinden geçirdik. Yapımı bu kadar kolay. Dediğim gibi simli iplerle falan da yapabilirsiniz. Ya da daha kalın iplerle, daha ince iplerle. Size kalmış hangi ipi kullanacağınız.
Bu uç kısımlarını da kurdele yapmak zorunda değilsiniz. Kendi ipiyle oraya bir yapıştırma da yapabilirsiniz. Yapımı bu şekilde. Şimdi şöyle komple kaplayacak kadar yapıp sonrasını tekrar göstereyim. Şimdi tacımızın sonuna kadar geldik. Burada ben aynı şekilde diğer tarafa yaptığım gibi kurdele yapıştırdım ve bunun üzerine tekrar şöyle kapatıyorum. Şurada hemen birazcık silikon süreceğim, kayma olmasın diye yapıyorum bunu. Şöyle uç kısmına sürdükten sonra hemen şu iki ipimi şöyle dolamış oluyorum. Bunu da şuradan dolayalım. Şurada hemen bir tane düğüm yapacağım burada. Şöyle görünmüyor galiba. Şöyle yapalım. Bir tane daha yapayım. Burada ipimizi kesiyoruz artık. Şu şekilde zaten fazlalıklarını alıyoruz. Bu şekilde kaplamış olduk tacımızı. Şimdi duruşu böyle. İsterseniz bunu şöyle elinizle kıvırıp şekilde verebilirsiniz. Kırmızı olduğu için çok net görünmüyor galiba ama şöyle kıvırabilirsiniz istediğiniz gibi. Ya da Şöyle üst kısma getirebilirsiniz ilmeklerin duruşunu. Daha yüksek görünmüş olur bu şekilde yapmış olduğunuzda. Ya da ilk yapmış olduğumuz gibi şöyle yatık vaziyette kullanabilirsiniz. Ama yumuşacık oldu. Çocuklar için de çok güzel olur. Acıtmaz. Çok rahatlıkla kullanabilirler. Büyükler de kullanabilir tabii ki. Yapımı bu kadardı arkadaşlar. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.